Vuruşta gol! Seken topta Abdullah, Berkay el bekliyor. Elle oynama diyor ve gol! Abdullah. Abdullah ölçüyor, biçiyor. Abdullah gönderdi, gol! Hemen kullanıldı köşe vuruşu. Sezer dışarıya. Sezer'in vuruşu. Kubilay vuramadı istediği gibi. Devamında gol! Taner. Abdullah pas hatası geldi Taner'den. Abdullah çevirdi. Sezer'e ve gol! Yine CMS'de Abdullah açıyı buldu, vurdu dışarıya. Abdullah çok iyi engelledi rakibini. Top doğrudan kaleye gidiyordu çünkü. Vuruş gol! Abdullah topun üstüne atladı Kubilay. Vurdu orada direkten. Sonra çiz. Berkcan, Yiğit. Güzel paslaşıyor Yaşar Birleşik Pazarlama. Orada kafa vuruşu gol! Abdullah taşıdı. Abdullah iyi götürüyor Abdullah. Bıraktı sola Sezer gol! Sezer Vardar attı golü.